Merhabalar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Bu bölümde sizlere yeni nesil konsolların PlayStation beş ve Xbox Series X'in performansından çok özelliklerini karşılaştıracağım. Buna göre performansı hakkında da bir fikir sunmaya çalışacağım size tecrübelerime dayanarak. Sonuçta her iki konsola daha çıkmadı ve bu konsolların bizim tarafımıza bize gönderilmesi çok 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 zor. O kadar büyük bir yayın değiliz daha. Bu videoyu aslında sizlere geçen hafta her iki konsolun PlayStation, Xbox'ın özellikleri yayınlandı da ertesi gün PlayStation beşin özelliklerini yayınlanacağı çıktığı gün hazırlamayı düşünüyordum. Ama bu koronavirüsünün yaydığı etki, e, ve benim kendi işimdeki sıkıntılar nedeniyle bugüne kadar uzamak zorunda kaldı. Belki birçok kişi bu cihazlar hakkında bütün bu bilgilere sahiptir ama ben bilmeyenler için yine de bir paylaşım yapmak istiyorum. Şimdi çok sade bir video olacak. Ee, öncelikle iki cihazın özelliklerini karşılaştıralım. Okuyalım öncelikle. PlayStation beşte sekiz çekirdekli A M D'nin Zen iki çekirdeğini kullanan üç nokta beş gigahertz'lik işlemcisini kullanıyor. Xbox'ta ise yine sekiz çekirdek, aynı işlemci mimarisi ama üç nokta sekiz gigahertz'de çalışıyor. Bu Zen iki mimarisi nedir? Zen iki mimarisi günümüz bilgisayarlarında kullandığımız Ryzen serisi. Ryzen üç bin serisindeki tüm işlemciler, e, Zen iki mimarisi olarak geçiyor. Şuradan göstereyim. üç nokta beş gigahertz ve üç nokta sekiz gigahertz'lik işlemcilerin benim tahminime göre kullanılan mim işlemci Ryzen yedi üç bin yedi yüz X. Tabi bu custom işlemci olacak. Neden olduğunda birazdan değineceğim size. sekiz çekirdekli. Normalde üç nokta altı gigahertz'e geliyor bu işlemci. dört nokta dört gigahertz'e kadar boost edebiliyor ve on altı thread. Ama konsollarda ne yazık ki bize şöyle tekrar geçelim. Ee, sekiz çekirdek olarak geliyor. Hyperthreading yani çoklu çekirdek özelliğinden bahsetmemiş. Thread özelliğinden bahsetmemiş. Demek ki sekiz çekirdek. Şimdi sonuçta bu cihazın soğutması hem işlemciyi hem C P U hem de G P U e, birden soğutacağı için belki hyperthreading'i kapatmış olabilirler. Şimdi bu işlemci tek başına normalde üç nokta altı gigahertz'de çalışıyor üç bin yedi yüz X. Ama PlayStation beşte gördüğünüz gibi üç nokta beş gigahertz. Demek ki yüz megahertz'lik bir düşüş olmuş bu işlemcide. Ha, tabii ki bu üç bin yedi yüz kesin kullanıyorlardır demiyorum ben, fikir yürütüyorum. Sonuçta bir custom işlemci olduğu için, yani üzerinde oynamalar yapılmış bir işlemci olduğu için belki direkt üç buçuk gigahertz'de çalışacak şekilde ayarlanmıştır.
Xbox tarafında ise hız üç nokta sekiz. Belki iki yüz megahertz'den overclock yapılmış olabilir. Zaten işlemci dört nokta dört gigahertz'de kendini turbolayabiliyor. Gelelim ekran kartı kısmına. Yani işlemci yönünden çok bir farkları yok diyebiliriz. Sadece üç yüz megahertz'lik bir fark var ve sekiz çekirdek. Bu üç yüz megahertz'in oyunlara ne kadar etki edeceği tartışılır şu anda. Bizim oyun, bu cihaz oyun oynamak için üretildiğinden dolayı bizim için önemli olan etken ekran kartlarının gücü. Ekran kartlarını da A M D'nin ürettiğini biliyoruz. Şu anda bu güçte ekran kartı benim bildiğim A M D tarafında yok. E işte en fazla beş bin yedi yüz X T'ler var. Onlar da bu civarlara gelemiyor diye biliyorum. Sonuçta bu konsollar dört K yüz yirmi F P S'ye kadar diye çıkıyor. dört K'ya altmış F P S'yi düzgün versinler yeter. Şimdi ben size zaten günümüzde hangi ekran kartına eşdeğer olduğunu gösterdiğim zaman yani dört K'da altmış F P S zar zor tutturabileceğimizi düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Yüksek ayarlarda. Şimdi ilk başta çıktığında Xbox, Microsoft dedi ki bizimki on iki teraflops. Vay dedik. Çok iyi. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam üç teraflops'tu, e, Xbox. E, Xbox X. Evet, üç teraflops ya da dört teraflops olsa yani onun üzerine kay-, koymuşlar, katlamışlar. Çok güzel. Dediler ki PlayStation beş dokuz teraflops. Yani arada bir yüzde otuzluk fark var. Bu yüzde otuzluk fark azımsanacak, önemsenmeyecek bir fark değil ne yazık ki. Ondan sonra Sony tabii hiçbir şekilde tepki vermedi bu noktada. Sessiz bir şekilde. En son işte Xbox, Microsoft tüm Xbox'ın özellikleri yayınladığı zaman Sony de demek ki o zamana kadar boş durmamış, bir şeyler yapmış ve dedi ki bizim ekran kartımız da on nokta yirmi sekiz teraflops gücünde. Şimdi öncelikle bu ekran kartı neye eşdeğer? Ben size bir onu göstermek istiyorum. Şuradan başka bir web sitesini açalım. Şimdi bu günümüzde bildiğiniz gibi en güçlü ekran kartları Nvidia'nın ekran kartları performans yönünden. Bu da onun bir tablosu. Bakın. iki bin seksen Super, iki bin seksen Ti, iki bin seksen ve iki bin yetmiş Super. Bizi ilgilendiren kısım şu kısım arkadaşlar. Normalde dokuz teraflops olan PlayStation beşin eşdeğeri iki bin yetmiş Super. Siz iki bin yetmiş Super'le dört K'da altmış kere tüm oyunları oynayabiliyor musunuz? Hayır. Ne diyoruz biz? dört K altmış karede oyun oynamak istiyorsak elimizde iki bin seksen Ti olması lazım. Tüm oyunlarda oynamamız için. on üç nokta dört teraflops gücüne sahip.
Peki Xbox'ta ne var? on iki teraflops. Yani aşağı yukarı hız aşırtılmış, overclock yapılmış iki bin seksen Super'e sahip diyebiliriz. Bu noktada işte Xbox öne geçiyor. on nokta yirmi sekiz dediğimiz, şuradan tekrar geri dönelim. PlayStation beşte on nokta yirmi sekiz. Abi on nokta yirmi sekiz nedir ya? Ya böyle bir teraflops olabilir mi? Zaten bakın şuradan da çok belli. otuz altı tane işlemci varken içinde iki nokta yirmi üç gigahertz'de çalışıyor. Xbox'ta elli iki tane işlemci var. bir nokta sekiz yüz yirmi beş gigahertz'de çalışıyor. bin sekiz yüz yirmi beş megahertz'de çalışıyor. Yani benim anladığım nokta şu. Bu adamlar Sony cidden dokuz teraflops olarak üretmiş. Sonra Xbox'ın ezici üstünlüğünü gördüğü zaman bu işlemciyi hız aşırtmışlar. iki nokta yirmi üç gigahertz bakın. bir nokta seksen üç, seksen üç T L, bir nokta seksen üç gigahertz. elli iki tane işlemci var. Yani yüzde elli daha fazla bir işlemci var diyebiliriz ekran kartının içinde Xbox'ta. Yani Microsoft çok sağlam gelmiş bu sefer. Sony dokuz teraflops'u biz nasıl arttırabiliriz demiş. Büyük ihtimal kullandıkları işlemcinin mimarisi tüm cihazlarda stabil olarak en fazla iki nokta yirmi üç gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Bu noktada da otuz altı tane işlemcisiyle en fazla on nokta yirmi sekiz teraflops yapmış. Bu da aşağı yukarı iki bin seksenin diyebiliriz. Yani bu da on, on, şey, on bin yüz zaten. Öbürü de on bin yirmi sekiz, on bin iki yüz seksen. Yani şu anda oyun performansı yönünden Xbox önde görünüyor. Gelelim diğerlerine. Her iki cihaz da on altı gigabayt RAM'e sahip. G D D R altı ve iki yüz elli altı bitlik mimariye sahip bu RAM'ler. Şurada yanlış yazmışım bu arada. Onu da kusuruma bakmayın. RAM yazmaya çalıştım ama hızlı hızlı yapmaya çalıştığım için görsel çok güzel olmamış. Hatalar olabilir. Olmuş da zaten, kusura bakmayın. Şimdi, e, burada demiştim ya size, işlemci özel bir işlemci, tabiriyle custom işlemci diye geçiyor. İşte custom işlemcinin nedeni bu. Normalde Zen iki serisi, e, D D R dört RAM'le çalışıyor Ryzen'lar. Burada D D R altıya geçmiş. Yani işlemcinin RAM'i, RAM yönündeki, e, bandwidth'i bir hayli genişlemiş. Bildiğiniz gibi Ryzen işlemciler ne kadar fazla RAM kullanırsanız RAM slotunu, band genişliğini genişlettikçe coşan işlemciler. Bu noktada bizim bilgisayarlarımıza kullandığımız Ryzen işlemcilerden çok daha performanslı işlemciler olduğunu düşünüyorum bu cihazların içinde. Bu bir avantaj. Gelelim RAM'in band genişliğine.
PlayStation beşte on altı gigabayt RAM'in tamamı tek bölüm olarak çalışıyor. Buradan anladığım kadarıyla. dört yüz kırk sekiz gigabit bö-, gigabyte bölü saniye olarak çalışıyorlar. Ama Xbox'ta RAM'i ikiye bölmüş. on gigabayt ve altı gigabayt olarak ikiye bölünmüş. on gigabaytı beş yüz altmış gigabayt bölü saniye. altı gigabaytı ise üç yüz otuz altı gigabayt bölü saniye. RAM'i ikiye bölmesinin nedeni cihaz çıktıktan sonra performansı etkisini göreceğiz. Gelelim dahili depolama alanı. Şu ana kadar Xbox önde. Gelelim dahili depolama alanına. İşte burada PlayStation'ın ve Sony'nin bu zamana kadar yaptığı en mantıklı şeyi görüyoruz. Dahili depolama alanı sekiz yüz yirmi beş gigabayt diye geçiyor ama bu şudur. Bunda da bir terabayttır. İşletim sistemi kurulduktan sonra ve cihazın kendine ayıracağı alan, işte video kaydı ıvırı zıvırı kullandıktan sonra düşen son kullanıcıya kullanılabilir maksimum depolama alanının sekiz yüz yirmi beş gigabayt olduğunu düşünüyorum. Yoksa böyle bir gigabayt S S D olmaz zaten. Xbox burada demiş tüm depolama alanını vermiş, bir terabayt demiş. Gelelim hıza. PlayStation'ın RAW formatında beş nokta beş gigabayt bölü saniyelik aktarım hızı var. Okuma yazma olduğunu söylemediler. Sadece toplam biz her ikisinin de bu şekilde olduğunu varsayalım şimdilik. beş nokta beş gigabayt muhteşem bir hız. Ve sıkıştırılmış, buradan da düzeltmemişim, tipik çekmişim. Sıkıştırılmış olarak okuma yazma hızı da sekiz ile dokuz gigabayt bölü saniye arası. Peki burada, e, Xbox'ta yarı hızlardayız. Onu da söyleyeyim. Peki bu hızlara nasıl ulaşabiliyoruz? Onu da şöyle göstereyim. Sizlere Gigabyte'ın Aorus Gen dört N V M S S D'sinin bir örneğini vereyim. Şu şekilde S S D'miz bu. Okuma yazma hızlarını görüyor musunuz? Bu Gen dört, yani son nesil. Dördüncü nesil Play, e, P C Express hızının bize sunduğu performans tablosu bu. Yani Sony ne yapmış da etmiş de bu hızları aşağı yukarı ikiye katlayacak değerlere ulaşmış. Zaten her zaman videolarında oyunların neredeyse yükleme süresinin olmayacağını, oyuna basar basmaz hemen açılacağını bize ön-, görmüştü, göstermişti. İşte bunun üzerine yoğunlaşmış adamlar. Demişler ki bizim cihazın gücü zaten yeterli. Biz rakibi nasıl çelme çakarız? Yükleme sürelerinden, depolama alanının hızından demiş ve burada çok güzel bir tokat atmış Xbox'a. Xbox'a dedi ki ben bir sürü oyunu arka planda açabiliyorum. Bir oyunu açtığım zaman ötekini kapatmıyorum ve arasında geçiş çok hızlı. Ama kusura bakmasın da Sony Microsoft'ta iki kat performans farkını burada çok güzel geçirmiş. Gelelim genişletebilir depolama alanına. Her iki cihazda da N V M slotu olduğunu Sony bağıra bağıra söylemiş zaten. Buna istediğiniz kapasitede N V M disk takabiliyorsunuz. Xbox'ta bir terabayt genişleme kart demiş. Büyük ihtimal bu da aynı mantık. N V M olarak takabiliyoruzdur bunun içine. Ama bunun neresinden takılır, ne yapılır bilmiyorum. Harici depolama alanında da her ikisinde U S B desteği var. Sony de büyük ihtimal U S B üç nokta ikiyi getirmiştir bize. E, tam bir detay verilmemiş. En kötü üç nokta birdir zaten haricide de. Ha şu olabilir. Haricide de illa mekanik disk kullanmanıza gerek yok. Normal S S D disklerinizi de harici kutu ya da dönüştürücü adaptörle cihaza bağlayıp yine yüksek hızlarda okuma yazma hızını elde edebilirsiniz. Her iki cihazda da dört K Ultra H D Blu-ray sürücü mevcut. Bu arada bu görsel cihazın kendi görseli değil. E, bu geliştirici kitinin görseli. Kendi kiti görseli daha tam açıklanmadığı için ben resmi olarak bunu buldum, bunu koydum. Ayrıca cihaz cidden çok güzel görünüyor. Umarım bu şekilde çıkartırlar. <laughs> Ben çok beğendim yani. Ama Microsoft ilk çıktığında buzdolabı ıvır zıvır dedik ama abi şu tasarım mimarisi çok güzel ya. İnce, uzun, yani nereye koysanız çok şık duracağını düşünüyorum. Bakalım çıktığı zaman ikisine de bakacağız. Bu arada performans olarak Xbox demiş ki dört K altmış F P S garanti. Biz yüz yirmiye kadar yol alıyoruz. Yani yüz yirmiye kadar eski nesil oyunları belki oynatabilir. Ee, grafik yönünden düşük oyunları bu güçte bir cihazda yüz yirmi F P S'ye kadar çıkabilirsiniz. Zor bir şey değil. Ama yeni nesil oyunlarda yüz yirmi F P S çıkabileceğini hiç ama hiç zannetmiyorum. Onun da bilgisini peşinden söyleyeyim. Ee, her iki cihazda öngörülen tutar beş yüz dolar. Bizim ülkemize tahminim beş altı bin lira arasına çıkacaktır piyasaya. Ee, bunu kimin gücü ne kadar almaya yeter? İlk çıktığında bu her iki cihazda alınır mı? Sonuçta şu anda test ediliyor tabii ki ama son kullanıcıya ulaştığı zaman asıl sorunlar o zaman baş gösterecektir bu cihazlarda. Ee, güncellenmiş, revizyona uğramış sürümleri mutlaka çıkacaktır diye düşünüyorum. İlk başta alınıp alınmaması konusunda kararsızım. Daha doğru düzgün oyun da yok. Hatta şöyle yaptı. Her iki konsolda geriye dönük uyumlu olarak çıkacak. Yani elinizde PlayStation dördünüz var. PlayStation dört oyunlarınız var. Ee, şu anda belirlenen, açıklanan şey yüz taneye kadar oyunun geriye uyumlu olarak çalışacağı PlayStation beşte. Büyük ihtimal God of War, ıvır zıvır, e, kendi oyunları çalışacaktır. Microsoft da diyor ki tüm oyunlarım benim geriye uyumlu. Yani Xbox One X'te ne kullanıyorsanız hepsi bende çalışacak şekilde. O, hiç hepsi bende çalışacak.
Ve yüksek grafik kalitesinde. Tabi bu oyunun da destek vermesi lazım. Destek veren oyunlarda da yüz yirmi kareye kadar çalıştırabileceğini söylemiş. Şimdi seçim yapma noktasına geldiğimizde burada bizi ilgilendiren nokta şu. Açık ve net söyleyeyim. Aş-, arada çok fazla bir güç farkı yok. Burada oyun kalitesi giriyor. Bildiğiniz gibi Sony'nin kendine özgü oyunları var ve hiçbir platforma çıkmıyor bu oyunlar. Ha, ufak ufak elinden kaçanlar var. Horizon Zero Dawn var mesela. Artık ne yazık ki, e, P C'ye de geliyor. Belki Sony'nin elinde kalan God of War var. God of War'da belki ya da Last of Us var. Ki Last of Us ikiyi bekliyoruz. Birçok kişi bekliyor. Yani bu tür A P I oyunları var elinde. Bu oyunlar oynamak istiyorsanız PlayStation beş alınabilir. Çünkü benim gözümle gördüğüm kadarıyla çok ahım şahım bir güç farkı yok yani arada. Bir yüzde on civarında bir yüzde on yüzde on beş arasında bir performans farkı var. O da benim gözümde çok önemli değil. Ama Microsoft'ta da şu var, yaptığı açıklaya, açıklamaya göre Steam mesela bu cihazın üzerinde çalışacak. Epic Store uyumlu. Epic Store'da login olup Epic Store oyunlarınızı bu konsol üzerinde oynayabileceksiniz. Şimdi buradan çıkan sonuç şu. Microsoft'un Xbox'ta kullanacağı işletim sistemi zaten, e, Windows tabanlı olduğunu biliyoruz. Artık uyumunu o kadar yüksek derecede çıkarmış demek ki direkt Steam'den login olup Steam oyunlarınızı mesela oynayabileceksiniz indirip. Ha, bunu tabii çıktığı zaman göreceğiz ne kadar başarılı olduğunu ama Microsoft bunu bize söylüyor. Eğer Steam oyunlarınızı biz de oynayabilirsiniz. Yani bir nevi P C koyuyor adamsa ve donanım olarak cidden kuvvetli bir cihaz. Tabii çıktı, her ikisi de bir çıksın. Tahminen Kasım ayı gibi çıkacaklar. Çıktığı zaman bakalım ne kadar sürede yaygınlaşacak. Çıkış fiyatı ne olacak? Buna gümrük gelecek, ıvır zıvır gelecek, zıvır gelecek ki şu anda koronavirüsünün nedeniyle bence üretim tamamıyla durmuştur. Bu çıkış tarihi ileri atılabilir, fiyatları yükselebilir, daha da düşebilir. Hiçbir şey bilemiyoruz. Önümüz tamamıyla karanlık şu anda. Umarım en kısa sürede bu virüs dalgasından kurtulup tekrar eski normal hayatımıza geri dönebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Cihazlar hakkında bilgisi olmayan kişilere olabildiğince teknik bilgimden faydalanarak açıklama yapmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz lütfen YouTube üzerinden de videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek verebilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bizi tanımayan bilmeyen birçok kişiye de ulaşmış oluruz, tanıştırmış olursunuz bizlerle. Ayrıca Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden de takip edebilirsiniz. Kişisel mesajlarınızı lütfen Instagram üzerinden paylaşın. Bildirimleriniz bana geldiği için daha hızlı şekilde geri dönüş yapabilirim size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.